Tüp bebek çocuk sahibi olamayan çiftlerin daha önceki yumurtlama takibi ve aşılama uygulandıktan sonra eğer başarı sağlanmamışsa son çare olarak tüp bebek yöntemi uygulanmaktadır. Tüp bebek ya da diğer ismiyle IVF ya da in vitro fertilizasyon dediğimiz yöntemde öncelikle bir takım ilaçlarla yumurtalar büyütülmekte. Sonra bu büyütülen yumurtalar belli bir olgunluğa geldikten sonra ve hormonlar da belli bir düzeye geldikten sonra çatlatma iğnesi yapılmakta. Sonra bu çatlatma iğnesi yapıldıktan yaklaşık bir 36 saat sonra eşiyle birlikte hastaneye gelmekte ve yumurtalar anestezi altında özel bir yöntemle vajenden uygulanan bir ultrason ve ultrason ucundaki bir iğne yöntemiyle tek tek o yumurtalar toplanmakta. Bu arada eşi de spermlerini vermektedir. Sonra bu yumurtalar, toplanan yumurtalar laboratuvarda önce bir yıkama işleminden geçirilmekte. Sağlıklı olan yumurtalar ayıklanıyor. Daha sonra bunlar eşinden alınan spermlerle özel yöntemlerle bunlar dölleniyor. Bunlar iki yöntemle yapılıyor. Bunların bir tanesi IVF dediğimiz yöntem, bir tanesi ICSI dediğimiz yöntem. Bunlarla spermler yumurtanın içerisine girmesi sağlanıyor. Daha sonra bir gün sonra bu işlemin başarılı olup olmadığı, yani döllenme olup olmadığı kontrol ediliyor. Daha sonraki aşamalarda da bu döllenmiş yumurtanın büyümesi, bölünmesi kontrol edilmekte. Belli bir bölünme sağlandıktan sonra yine hasta çağrılmakta ve olgunlaşmış olan embriyo yine özel bir kateterle rahime konulmaktadır. Daha sonra kullanacağı ilaçlar var. O ilaçları kullanıyor. Yaklaşık 10-12 gün sonra da gebelik testi yapılmakta ve işlemin başarısı kontrol edilmektedir.